Değerli Akdereliler, bugünkü iftar yemeğimiz rahmetli Ömer Bozdağ, Hazife Tekstil hayrına. Allah'ım kabul etsin. Günlük burada her gün 150 kişi iftar yemeği yiyor. Hayır sahiplerine teşekkür ediyorum. Şimdi yemekten sonra zarflarımız başlıyor. Maddi yardımlar başlıyor. Yemekte kalmıyoruz. Limitimizi yükselttik. Değerli Akdereliler, sizin ulaşamadığınız insanlara bizler ulaşıyoruz. Hayır sahiplerine sesleniyorum. Bakın burada her gün bu şekilde sıcak yemeğimiz üç çeşit vatandaşımıza ulaştırıyoruz. Esenler'de bir ilk. Esenler'de bir ilk yani. Böyle bir şey yok. Sadece Esenler'de bizim derneğimizde var.
Bitti mi baba? Daha var mı?
Bak bu şekilde. Her gün 150 kişi iftar yemeği yiyor. Hayır sahiplerine teşekkür ediyoruz. Allah köylümüze zeval vermesin. Bu şekilde. Kim gelirse gelsin. Fark etmiyor. Herkese açık kapılarımız sonuna kadar. Kısmetiyle kısmetleri yok.